ÖSYM'nin sormayı çok sevdiği konulardan bir tanesiydi. 8. sorumuz nüfus konusu. Türkiye nüfusu ile ilgili bir grafik verilmiş. 2007 yılı grafiği var. Bir de 2021 yılı nüfusunun, Türkiye nüfusunun yaş gruplarına göre dağılış oranları verilmiş. İncelemek gerekirse 2007 yılında çocuk nüfus dediğimiz 0-14 yaş arası nüfus nedir? Genç nüfus diye de ifade edilir. Çocuk nüfus bu arada, onu da ifade edelim. %26,4 de tekabül ediyormuş. Bunun dışında yaşlı nüfus dediğimiz nüfus, ne kadara tekabül ediyormuş? 65 yaş üzeri nüfus %7,1'e tekabül etmekteymiş. Biliyorsunuz biz çocuk nüfus artı yaşlı nüfusa ne isim veriyoruz? Bağımlı nüfus adını veriyoruz. Bağımlı nüfus adını veriyoruz. Bunun dışında 15-64 yaş arasına ne isim veriyoruz? 15-64 yaş arasına da yetişkin nüfus ya da dinamik nüfus diye isimler vermekteyiz. Şimdi bu yetişkin ve dinamik nüfusumuz nüfusun %66,5'ine tekabül ediyormuş 2007 yılında. Biliyorsunuz her ülke şunu ister. Yetişkin nüfusu yani 15-64 yaş arası nüfus diğer yaş gruplarından, yaşlı ve çocuk nüfustan fazla olsun ister. Çünkü bağımlılara aktif nüfusun bakması diye bir durum söz konusudur ülkelerde. Türkiye'de bu doğrultuda karar alan ülkelerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. 2021 yılı grafiği incelendiğinde 0-14 yaş grubunun toplam nüfus içerisindeki oranında bir azalış karşımıza çıkıyor fark ettiyseniz. %22,4'e tekabül etmiş. Yine 15-64 yaş arasındaki nüfus ise artış göstermiş. %67,9'a gelmiş. Aynı şekilde yaşlı nüfus da %9,7'ye gelmiş. Ne olmuş? Türkiye nüfusu yaşlanmış yorumu düşünülebilir açıkçası. Bunun dışında Türkiye nüfusunda çocuk oranında ne karşımıza çıkmış? Azalma durumu söz konusu diye düşünülebilir. Şimdi hangi bilgiye ulaşılamaz demiş soru bizden zaten. Düşünmek gerekirse 2021 yılında yaş bağımlılık oranı 2007 yılına göre düşmüştür diyor. Evet, toplam yaş dediğin şey ne? Aktif nüfusun pasif nüfusa oranı, yani yaşlılarla çocukların toplamının neyden?
çıkarılmasıyla elde ediliyor oransal olarak düşündüğümüzde. Aktif nüfus dediğimiz 15-64 yaştan çıkarılması sonrasında elde ediliyor. Aktif nüfusa bakıyoruz, yani 15-64 yaşa %66,5'tan %67,9'a gelmiş. Bu bilgiye ulaşabiliriz o halde genç nüfusun artması sebebiyle. Bolu seçeneğini değerlendirelim. Bolu değil de ikinci öncülü değerlendirelim. İkinci öncülde ne karşımıza çıkmış? Demiş ki 2021 yılında istihdam oranı 2007 yılına göre artmıştır. Biz sadece 15-64 yaş grubundaki nüfus arttığı için daha fazla iş imkanı doğmuştur gibi bir yorum yapamayız. İstihdam insanların işe yerleştirilebilme durumuna verilen isimdir. Evet, çalışabilir çağdaki nüfus arttı. Fakat iş imkanı arttı olgusu, yani insanların işe yerleştirilme durumu arttı olgusu durumu ile ilgili bir veri burada yok. Buna ulaşamayız maalesef. 2021 yılında yaşlı bağımlılık oranı 2007 yılına göre artmıştır demiş. Buna ulaşabilir miyiz? Evet, buna ulaşabiliriz. Niçin? Yaşlı nüfus oranı %7,1'den %9,7'ye ulaşmış çünkü. O halde seçenekleri değerlendirdiğimizde hangi seçeneğe ulaşamayız sadece? Yalnız 3 numaralı, yalnız 2 numaralı seçeneğe, yani Bolu seçeneğine ulaşamayız.